Arkadaşlar şimdi Nani Nani'yi kasacağız birazcık. Bu arada ben Çağan Hamza değil, onun arkadaşı.
Hı hı, onu çekiyorum arkadaşlar ben.
Böyle abim de yanımda arkadaşlar. Pardon, Nani'yi siz, sizin yüzünüze doğru arkadaşlar. Şimdi oynuyorum.
Hmm.
Vaa, parmağımı ne çekip duruyorsun?
Ama yapma ya.
Arkadaş manyak mı bu? Arkadaşlar bak. Çağan Hamza manyak çıktı. Bakın arkadaşlar. Çağan Hamza manyak çıktı. Abim benim daha da manyak çıktı. Ya yalan.
Parka gidelim mi oynadıktan sonra?
Lan arkadaş ne parkı bu saatte be?
Şaka şaka.
Manyağa bak ya.
Arkadaşlar zaten oyun bitince hemen kapatırım. Emojiler de var. Küçük olabilir. Görünmüyor olabilir.
Nefret ediyorum şu emojiyi.
Şurada sayılır. Emoji. Arkadaşlar gol yedik. Gol yiyince e, hemen kapatıyorum. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. on bin like gelsin. Bildirimleri açın. Kanalıma abone olun. Like atın. La, like'larınızı kalp atacağım. E, yorum, yorumlarınızda da öyle. Hadi kanalıma abone olun. Bildirimleri açın ve bye.